Merhaba, bugün çoğumuzun belki de bir zayıflık olarak gördüğü, hatta kaçtığı bir şeyi konuşacağız, yalnızlığı. Ama durun bir dakika, peki ya yalnızlık sandığımızın tam aksine en büyük gücümüzün saklı olduğu yerse? İşte bu yolculukta bu yanlış anlaşılmış gücün o muazzam potansiyelini birlikte keşfedeceğiz. İşte Carl Jung'un bu sözü, bu yolculuğumuzun pusulası olacak. Bir ömrün ayrıcalığı, gerçekte kimsen o olmaktır. Peki, kalabalıkların o bitmek bilmeyen gürültüsünden uzak, daha sessiz, daha kendi halinde bir yolda yürüyenler için bu ne anlama geliyor? Gelin bu sorunun izini birlikte sürelim. Evet, bu soruyu doğrudan size, sana yöneltiyorum. Ya yalnızlığın bir zayıflık değil de en büyük gücünse? Gel, tek başına olmaya dair bildiğin her şeyi bir kenara bırakalım ve bu anlayışı yeniden çerçeveleyeceğimiz bu yolculuğa birlikte çıkalım. Belki de sandığından çok çok daha güçlüsündür. Bölüm 1. Kalabalık yanılsaması. Bakın, modern dünya bize sürekli bir şeyler fısıldar. Der ki, ne kadar çok bağlantın varsa o kadar değerlisin. Popülerlik neredeyse mutluluğun ve başarının tek ölçütü haline getirildi. Peki ya bu devasa bir yanılsamadan ibaretse? Şimdi karşımızda iki farklı dünya var. Bir yanda toplumun o bitmek bilmeyen baskısı. Sürekli çevrim içi ol, sürekli bağlantıda kal. Değerini takipçi sayılarınla ölç ve onayı hep dışarıda ara. Ama bir de diğer yanda içsel gerçeğimiz var. Yüzeysel kalabalıklar yerine o sımsıkı derin bağlar. Popüler olmak yerine ben buyum diyebilme cesareti, yani özgünlük ve başkalarının alkışları yerine kendini bilmenin o derin huzuru. Peki bu içsel gerçeğe giden yol nereden geçiyor? İşte burada anahtar kelimemiz devreye giriyor. Carl Jung'un bireyleşme adını verdiği o derin, o muhteşem kavram. Bu insanın kalabalıkların içinde kaybolmak yerine kendi özünü, kendi biricik yolunu bulma serüvenidir. Jung'a göre bu bir insanın hayattaki en en önemli görevi. Yani ne demek bu? Toplumun bize giydirmeye çalıştığı o maskeleri bir bir çıkarıp kendi eşsiz doğamızı, parmak izimiz gibi bize özel olan o kimliği keşfettiğimiz bir süreç. Ve evet, bu yol çoğu zaman sessizlikte ve yalnızlıkta yürünür. İşte bu bireyleşme yolu insana çoğu kişinin belki de farkında bile olmadığı çok özel güçler kazandırır. Şimdi, yalnızlığın bir eksiklik değil, nasıl muazzam bir güç kaynağı olduğunu gösteren 5 temel özelliği birlikte adım adım inceleyeceğiz. Neymiş peki bu 5 güç? Birincisi, başkaları ne der diye düşünmeden kendin olabilme cesareti, sarsılmaz özgünlük. İkincisi, mutluluğu dışarıda değil, kendi içinde bulma yeteneği, etkileyici bağımsızlık. Üçüncüsü, hayatına alacağın insanları özenle seçme bilgeliği, derin seçicilik. Dördüncüsü, kendi iç dünyanı keşfetme sanatı, kapsamlı iç gözlem. Ve son olarak kendini sürekli olarak yeniden yaratma gücü, sürekli evrim. Gelin ilkiyle sarsılmaz özgünlükle başlayalım.
İlk gücümüz sarsılmaz özgünlük. Şöyle hayal edin, tek tip ve renksiz ağaçlarla dolu bir ormanın tam ortasında kendi eşsiz renkleriyle parlayan bir ağaç olmak gibi bir şey bu. Toplumun sizi grileştirmeye çalıştığı bir dünyada kendi renklerinizi korkusuzca sergileme cesaretidir. Bu insanlar başkalarını memnun etmek ya da popüler akımları takip etmek gibi bir dertleri pek yoktur. Onlar için pusula dışarıdan gelen alkışlar değil, içeriden fısıldayan o sestir. Yani onların varlığı adeta sessiz bir manifestodur. Ben buradayım ve başkasının onayına ihtiyaç duymadan da tam ve bütünüm. Gelelim ikinci gücümüze, etkileyici bağımsızlık. Bu ne demek? Bu, mutluluk bahçesini başkasının toprağında değil, kendi içinde yeşertmek demek. Dışarıda ne fırtınalar koparsa kopsun, içindeki o huzuru ve dengeyi koruyabilme sanatı. İşte gerçek özgürlük tam olarak budur. Zaten Jung'un şu sözü her şeyi özetliyor aslında. Yalnızlık, yalnız olduğun için değil, içinde sana eşlik eden bir şeyin eksikliğinden kaynaklanır. İşte bu insanlar kendi içlerindeki o yoldaşı, Jung'un benlik dediği o derin ve bilge merkezi keşfetmişlerdir. Bu merkeze bağlı olan bir insan dış dünyanın gelgitlerinden kolay kolay etkilenmez, savrulmaz. Üçüncü gücümüz derin seçicilik. Bu kesinlikle kibirli olmak değil, hayır. Bu enerjini ve o değerli zamanını kime adayacağını bilmektir. Tıpkı usta bir bahçıvanın verimsiz bir tarlanın tamamını sulamak yerine özenle seçtiği birkaç değerli çiçeğe hayat vermesi gibi. Bu, ilişkilerde sayıya değil, kaliteye, derinliğe değer vermektir. Bu seçicilik, usta bir şefin mutfağına sadece ve sadece en kaliteli malzemeleri almasına benzer. Sırf yalnız kalma korkusuyla ruhu beslemeyen, sığ ilişkilerde vakit kaybetmek yerine kendi yaşam yolculuklarına gerçekten değer katan, ruhlarına dokunan insanları hayatlarına dahil ederler. Azdırlar ama özdürler. Ve dördüncü gücümüz kapsamlı iç gözlem. Durup bir düşünün. Sürekli bildirimler, haberler, dış dünyanın o bitmek bilmeyen gürültüsüyle dolu bir çağda yaşıyoruz. İşte böyle bir çağda sessizliğe çekilip kendi iç evrenini keşfedebilmek. Bu gerçek bir süper güçtür. Yani çoğu insan sürekli dış dünyayı izlerken bu insanlar kendi iç dünyalarının zenginliğiyle bağ kurarlar. Düşüncelerden ve anılardan oluşan kişisel bir kütüphane gibi. Ve bu iç dünya kimsenin sizden alamayacağı muazzam bir bilgelik, bir huzur kaynağıdır. Ve son gücümüz sürekli evrim. Bu, yalnızları bir demirci ocağı gibi kullanmaktır. Zorlukların ateşiyle kendini dövmek, zayıflıklarını şekillendirmek ve her defasında daha güçlü, daha bilge bir versiyonunu yaratmak. İşte bu, hiç bitmeyen bir kendini yaratma sanatıdır.
Bu büyüme tabii ki kendiliğinden olmaz. Yalnızlık, insanın en büyük çatışması olan kendiyle yüzleşmesi için mükemmel, sessiz bir alan sunar. Ve bu cesur yüzleşmede kişiyi olgunluğa, bilgeliğe ve dünyaya daha geniş, daha derin bir perspektiften bakabilme yetisine taşır. Gördüğünüz gibi bu beş güç aslında bir bütünün parçaları. Hepsi bizi aynı yere, kendi iç dünyamızın derinliklerine çağırıyor. Bu tıpkı bilinç kilidinin felsefesinde olduğu gibi o en değerli hazineye, yani kendimize giden kapının kilidini usulca açmaktır. Ve işte bu yolculuğun felsefi zirvesi. Jung ne diyor? Dışarıya bakan rüya görür, içeriye bakan uyanır. İçe dönük yolculuğun nihai ödülü tam olarak budur. Başkalarının senin için yazdığı rüyaları görmekten vazgeçip kendi gerçeğine uyanmak. Ve son bölüm, senin yolun, senin gerçeğin. Artık odak noktasını tekrar sana, size çevirelim. Başkalarının yol haritalarını bir kenara bırakıp o eşsiz yolunu güvenle sahiplenme zamanı geldi. Belki de bugünden sonra yeni mantram şu olmalı. Kendi sessizliğimde ben bir bütünüm. Bu cümleyi bir düşün, içselleştir. Dışarıdan bir onaya, bir kalabalığa ihtiyaç duymadan kendi varlığının içinde tam ve eksiksiz olduğunu kendine sık sık hatırlat. Ve son olarak bu soruyla seni baş başa bırakıyorum. Peki ya sen o yalnızlığının içinde kim olduğunu fark ettin mi? Bu yolculuktaki keşiflerini gerçekten merak ediyoruz. Cevabını yorumlarda yaz. Kendi gerçeğini bizimle ve senin gibi hisseden diğer insanlarla paylaş. Unutma, bilinç kilidi seni dinliyor. Ve yine unutma, en anlamlı keşifler her zaman en sessiz yerlerde yapılır.